Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Ve işte ilk gol. Golü üstten arıyor. Şansını kafayla denedi. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Kafayla şut çıkardı. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Top ağlarda ve gol. İyi vurdu. Bunu da kurtardı. Gol! Maç bol gollü başladı. Allah'ım gol! Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Aman Allah'ım gol, gol, gol! Ceza sahasına doğru. Örümcek ağlarını temizledi. Yediği gollere dayanamadı ve maçı bırakıp kaçtı.